Sen kız mı olacaksın yoksa bir erkek mi? Babana mı çekeceksin yoksa bana mı? Yani bir fani mi olacaksın yoksa benim gibi bir peri mi? Ben bunları çok merak ediyorum. Peri doktoru dedi ki, eğer bebeğiniz bir peri ise tam dört haftalık olduğu zaman sizinle konuşmaya başlar dedi. Bugün tam dört hafta oldu. Hadi lütfen bir şey söyle. Anlaşıldı. Sen bir fani olacaksın. Ve ben de seni ancak ultrasonda görebileceğim. Ne yapalım?
Merhaba anne.
Bebeğim, sen, sen bir peri olacaksın. Hem de bir kız peri. Yaşasın! Bu süper! Bu dünyanın en güzel haberi. Bu dünyanın en güzel haberi, haberi. Bu dünyanın en güzel haberi. Süper. Ben seni çok seviyorum. Ay, ay, süper.
Eda? Ne yapıyorsun kız? Ee Eda? Bir şey söylemeyecek misin bakayım?
Söyleyeceğim. Biz bebeğimizle beraber dans ediyorduk. Bebek dansı yeni çıktı.
Ay çok güzel, çok iyi yapıyorsunuz ama birazcık dikkatli olsanız hani.
Doğru söylüyorsun aşkım ama çok heyecanlanıyorum. Ne yapayım?
Ay ben de çok heyecanlıyım ya. Onun doğacağı günü iple çekiyorum. Maça gideceğiz, futbol oynayacağız. Bunları hayal ediyorum ve hiç uyuyamıyorum.
Peki nereden biliyorsun kızımızın futbol seveceğini?
Asıl sen nereden biliyorsun bakalım kızımız olacağını? Oğlum olacak oğlum. Erkek adamın erkek evladı olur. Lütfen.
Bilmiyorum ama ben senin yerinde olsam bu kadar net konuşmazdım. İçimden bir ses kızımız olacak diyor.
Bak şu Allah'ın işine. Benim de içime oğlan olacak diye doğuyor. Hadi ben çıkıyorum aşkım.
E kahvaltı yapmayacak mısın?
Yok aşkım ya. Randevum var, ona geç kalmak istemiyorum. Ah, bu arada bu çiçekleri sana almıştım.
İyi peki. Hı. Hı, teşekkür ederim.
Ay seni seviyorum.
Ben de seni.
Yeter bebek ezilmesin. Aman aman.
Tamam. <laughs> Tamam hadi görüşürüz, hoşça kal.
<laughs> Hadi bay bay.
<sighs> Baba gitti. Artık seninle rahat rahat konuşabiliriz.
Nereye gitti anne?
İş aramaya.
İş ne demek?
İş ne demek? İş, e, seni daha iyi yetiştirmek, daha iyi okullara gönderebilmek için çalışmak lazım. Ancak o zaman para kazanılıyor. İşte bu duruma da iş deniyor. Çalışıyorsun, para kazanıyorsun. Öyle bir şey.
Anladım.
<laughs> Aferin benim akıllı kızıma. Sen aynı bana çekmişsin. Çabucak anlayıveriyorsun. Ah bak ne diyeceğim. İstersen ben üstümü değiştireyim, teyzeni arayalım. Eğer müsaitse ona gidelim ha. Ne dersin? Sizi tanıştırmak istiyorum artık.
Yaşasın. Daha doğmadan bütün ailemi tanıyacağım.
Hı. İşte geldim Betüş'cüğüm.
Eda yok mu?
Hoş geldin Perihan teyze, gelmek üzeredir.
Selam.
Nihayet.
Ne o? İkiniz de gözümün içine bakar gibisiniz.
Ay hadi lafı uzatma da ne söyleyeceksen söyle. Ölüyoruz meraktan.
Ay evet Eda, ne şu sürprizin Allah aşkına, kalbim küt küt atıyor vallahi.
Tamam tamam. Ama önce size bir ipucu vereceğim, tamam mı? Bugün benim hamileliğimin kaçıncı haftası?
Ee, üç ya da dört.
Bir dakika, bir dakika. Ben kesin eminim dört.
Evet.
Dört. Ya dört tabii. Peki peri anneler bu haftada neyi öğreniyorlar? Yoksa? Ya yoksa sizi birisiyle tanıştıracağım. Bak bebeğim, bu teyzem Betüş, yani benim kardeşim. Bu da Perihan teyze. Büyük perilerden.
Merhaba Betüş teyze. Merhaba büyük teyze.
Bir de pek geveze.
İnanamıyorum, demek ki kız olacak.
Hem de peri olacak.
Evet kardeşim.
Canım kızım.
Allah be, dördüncü torunum da kız.
Ah! Ay bana bir şeyler oluyor. Tut beni Taci. Ah! Ay kalbim, kalbim sıkışıyor.
Ha şöyle, düştü aklın başına gelsin. Ay bu da periymiş, bu da. Demek ki sonsuz ömrü olacak. Demek ki onun da hayat derdi olmayacak. Oh be, içim rahatladı, içim.
Ay ne diyeceğimi şaşırdım sevinçten.
Ben de teyze olacağıma inanamıyorum yani.
Ya siz bir de bana sorun. Hem bir kızım olacak hem de peri. Dünyada en çok istediğim iki şey birden gerçekleşmiş olacak.
Canım benim. Yavuz ne diyecek acaba bu işe?
Aman iyi ki o fani Perihan teyze. Bebeğimizin cinsiyetini ultrasonla öğrenene kadar daha epey vaktimiz var.
Hayır, niçin vakte ihtiyacın var ki?
Babam oğlu olsun istiyor. Hatta içine öyle doğduğunu söylüyor.
Ya benim de bir kızımız olacağı fikrini onu çaktırmadan alıştırmam lazım.
Ama küçücük bir sorun var Eda'cığım. Biliyorsun peri bebekler öyle dokuz ayda doğmazlar. İki ayda hop diye dünyaya gözlerini açıverirler.
Biliyorum Perihan teyze. Merak etme, onu da düşündüm. Onun gelişimini biraz yavaşlattım. Sihirle. Bebeğimiz tam dokuz ay sonra dünyaya gelecek.
Ama bu haksızlık. O kadar zaman burada mı kalacağım?
Mecburen kızım, ne yapalım?
Dudu böyle bir torunu olacağını bilse ne yapar acaba?
Aman aman, bizden uzak dursun yeter.
Bence peri torunu olacak diye çok böbürlenir, kıyamaz, seninle barışır.
Ay bir dakika Perihan teyze, yani Dudu Hanım'dan bahsediyoruz. Biliyorsunuz onun sağı solu hiç belli olmaz.
Dudu kim anne?
Anneannen kızım.
Neden sıkıldın anne? Onu hiçbiriniz sevmiyor musunuz?
Canım, tabii ki onu hepimiz çok seviyoruz. Ama senin o anneannen var ya, ihtiyar yaramazın teki. Yani bazen öyle kötü sihirler yapıyor ki biz bile zor dayanıyoruz.
Şimdi onu daha çok merak ettim işte.
Aman Dudu sahiden bayıldı galiba. Bir düştü, düşüş o düşüş. O an bu an kılı bile kıpırdamadı. Şşt Dudu, Dudu! Hay aksi, hay aksi.
İnanabiliyor musun Eda? Sadık babama bir bebeğimiz olacağını söylemiş.
Hayır inanmıyorum çünkü eniştemden hayatta sır çıkmaz.
Ha, çıkmasa babam niye beni affetmek istesin? O ancak böyle bir şey yüzünden vicdan yapar.
Belki de hatasını anlamıştır Yavuz.
Eda, ben babamı çok iyi tanıyorum.
Ya bir dakika bir dakika. Diyelim ki baban bir çocuğumuz olacağını öğrendi.
Evet.
Ve buna çok sevindi.
Hı.
Hatasını anladığı için de çok üzüldü. Ve bizle barışmak istiyor.
Hı.
Ama diyelim ki bunu eniştemden öğrenmedi.
Hı. Eniştemden öğrenmedi de kimden öğrendi? Betüş'ten mi öğrendi? O hiç böyle bir şey yapmaz.
Yok yok Betüş yapmaz, doğru söylüyorsun. Belki de annemden öğrenmiştir.
Annenden mi?
Annemden ben anneme ağzımdan kaçırmış olabilirim böyle bir şeyi.
Gel bakayım sen buraya. Sen annenle barışın da bana mı söylemiyorsun?
Ya hayır Yavuz, ben annemle barışmadım. Barışmayacağım da. Sadece bir kere senden habersiz onu görmeye gittim. Bir çocuğum olacağını bilmeye hakkı var diye düşündüm.
Buyur işte. Böyle bir günde bile seni yalnız bırakan annene git sen böyle bir sır ver. Olacağı bu zaten. Tabii gider o da babama söyler.
Çok mu kızdın Yavuz?
Evet Eda, çok kızdım. Lütfen beni biraz yalnız bırak.
Peki.
Ne oluyor anne?
Ben çıkıyorum Yavuz.
Nereye?
Bir yanlışı düzeltmeye.
Anne, bana anlatır mısın babam sana niye kızdı?
Hmm. Bu uzun bir hikaye. Bir dakika oturmam lazım. Of.
Hadi anlat artık.
Bekle, sabırsızlanma. Sanırım senin de dünyaya gelmeden önce bazı gerçekleri bilmen lazım. Nereden başlayayım acaba? Hmm, bak. Anneannenle Kendal deden babamla benim evlenmemizi hiç istemediler. Nedense. Ama biz birbirimizi o kadar çok seviyorduk ki gizli gizli evlendik. Onlar da bize küstüler. Anneannen bizi ayırmak için kötü kötü sihirler yaptı. Kendal deden inadından bizimle hiç konuşmadı. Baban işsiz kaldı. Ama baban o kadar gururlu bir fani ki onların kötü durumda olduğumuzu bilmesini istemedi.
Senin dünyaya geleceğini de bilmelerini istemedi. Çünkü o zaman Kendal dedenin sen dünyaya geleceğin için bizimle barışacağını düşündü.
Ay anne, babamla senin ne güzel bir hikayeniz var.
<laughs> Evet, kötü devlere karşı savaşan bir aşk hikayesi.
Bana hep böyle masallar anlatır mısın anne?
Anlatırım kızım. Dünya böyle masallarla dolu.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Bir masal kahramanının yanına. Anneannene.
Yaşasın! Onu çok merak ediyorum. Daha çok var mı?
Yok, az kaldı. Bu arada sen de geleceğin yeri, dünyayı gör. Burası iyiliğin ve kötülüğün bahçesi. Burada her şey olabilir. Garip bir yer ama seveceksin. Ben de duydum anne. Sen ne kadar boş boğazmışsın.
Oh canıma değsin.
Aa, anneannem bu mu? Merhaba anneanne.
Merhaba.
Merhaba canım.
Bu da kim? Köpek mi konuşuyor?
Evet, bu konuşan senin Taci deden. Yani benim babam.
Sen bir köpekle bir periden mi doğdun? Yazık sana anne.
Aa, asıl dedene yazık. O eskiden nasıl yakışıklı bir faniydi biliyor musun sen? Sonra anneannen ona kızdı. Onu işte böyle bir köpeğe çevirdi.
O bunu hak etti.
Anneanne, herkes sana kızıyor ama bence sen o kadar da kötü değilsin.
Nereden anladın?
Duygulandığın zaman gözlerini kaçırıyorsun. Kalbi iyi olanlar ağlayacakları zaman utanırmış.
Aa, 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 şuna bak sen şuna. Ayol sen dünyayı bugün tanıdın. Kimden öğrendin bunları bakayım?
Annem gelirken bana dünyayı gösterdi. Bir sürü masallar anlattı. O söyledi.
Evet ama ben annemi kastetmemiştim.
Hadi, hadi Perihan, ne ceza vereceksen ver. Ver de Eda da görsün. Şahit olsun buna, hadi.
Sanırım bu sefer sana ceza vermeyeceğim.
Ne?
Ama bir şartla. Artık yeniden torun sahibi oluyorsun. Anneanne olarak bazı sorumlulukların olması gerekiyor değil mi? Ee, kızın yeni bir bebeği dünyaya hazırlarken onun yanında olman, ona destek vermen lazım. Eğer Eda ile barışırsan seni affederim.
A- ama...
Barışsın anneanne. Annem sana çok kızıyor ama seni çok seviyor. Hep kötülük yapsa da o benim annem diyor.
Sus bakayım, boş boğazlık etme. Sen de anneannene çekeceksin herhalde.
İçimden bir ses barışacaklar diyor.
Benim de.
Kesinlikle.
Anneciğim.
Yavuzcuğum ya ne olur bana inan. Bak Sadık babana hiçbir şey söylemeden baban sizi affetmiş zaten.
Of, hay Allah ya. Sadık'ı boşu boşuna suçlamışım.
Evet, sen ille de birini suçlamak istiyorsan zaten annemi suçla. Çünkü baban zaten kararını verdikten sonra annem sizin bir bebeğiniz olacağını yetiştirmiş.
Hı, tahmin etmeliydim. Zaten böyle şeyler hep onun başının altından çıkıyor.
Yavuz, hazırsın değil mi? Birazdan babanla Sadık gelecek.
Hı, evet.
Sonra da annemle Eda gelecek.
Bak Betüş, Dudu Hanım'la barışacağıma söz vermiyorum. Çünkü biliyorsun zamanında bize o çok şey yaptı.
Yok hayatım, zaten ben seni böyle bir şey için zorlamıyorum. Yani sen sadece durumu idare et, o kadar.
Tamam, denerim. Ay, Betüş sen bakar mısın ya?
Geldiler.
Ben biraz heyecanlandım da.
Tamam, hadi hazır ol. Ah, hoş geldiniz.
Baba?
Oğlum.
Babam benim.
Affet beni oğlum.
Babalar her zaman affedilir. Eh, ne de olsa yakında ben de baba olacağım.
Sahi Eda nerede?
Buradayım baba.
Affedersin. Affedersin gelinim. Neredeymiş bakayım benim torunum? Aman aman hamilelikte pek yakışmış kızıma, şuraya bak.
Burada. Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Ay çok da güzel. Ay, ama ayakta durma sen. Gel bakayım otur şöyle. Gel.
Ay, çok mersi, çok naziksiniz.
<laughs> İyi misin? Gel şöyle yastığı da al bakayım arkana.
Ah işte.
Aa,
Hamilelik.
Bana bak. Büyüklük sende kalsın, git annenin elini öp hadi bakayım.
Şş, Sadıkçım, ha, istemiyorsa ısrar etme çocuğa.
Olur mu şekerim, hadi bakayım.
Evimize hoş geldin anne. Öpeyim. Elinizi öpeyim. Ee, nasıl buldunuz aşk yuvamızı?
Ay çok
Ha?
çok, çok güzel.
Güzel, çok güzel, bayıldık.
Çok, yani çok güzel döşemişsiniz.
Yani her renk var bu evde, biliyor musun?
Yani çok zevkli döşemişsiniz. Evet, çok beğendim.
beğendiniz mi?
Yani
Anneciğim siz de beğendiniz mi?